Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Feridi Mert Ramazan Demir tenis turnuvasında birinci oldu. Afra Saraçoğlu'yla birlikte Yalı Çapkını dizisinde birlikte rol alan Mert Ramazan Demir yaz aylarında aşk haberleriyle gündeme gelmişti. yirmi yedi yaşındaki ünlü oyuncu bu kez bambaşka bir konuyla adından söz ettirdi. Mert Ramazan Demir İstanbul'da geçirilen tenis turnuvasında birinci oldu. İşte detaylar. Son olarak Yalı Çapkını dizisinde rol alan Mert Ramazan Demir, oyunculuk kariyerinin yanı sıra özel hayatı ve sosyal medya paylaşımlarıyla adından söz ettirmeye devam ediyor. Instagram'da dört milyon yedi yüz bin takipçisi bulunan ünlü oyuncu, İstanbul'da geçirilen bir tenis turnuvasında hünerlerini sergiledi. Özel bir eğitim kurumunun derneğinin tarafından gerçekleştirilen turnuvada birinci olan ünlü isim paylaşımına yoğun bir ilgi gördü. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.